Merhaba çocuklar. Bugünkü okul kitaplığımızdan seçtiğimiz hikayemizin ismi Sarılalım. Kirpi çok mutsuz hissediyordu. Bir kirpi ne kadar mutsuz olabilirse o kadar mutsuzdu. O kadar mutsuzdu ki sadece tek bir şey ona iyi gelebilirdi. "Lütfen bana sarılır mısın?" diye sordu kirpi. "Çok isterdim ama hemen gidip şuradaki çöpü devirmem gerek" diye cevapladı tilki. "Çok mutsuz hissediyorum ve bana sarılmanı çok isterim" dedi kirpi. "Fındıklarımı saymaya çalışıyorum" diye cevap verdi sincap. Ancak sayılacak sadece 3 tane fındığı vardı. "Şimdi baştan başlamam gerek. 1, 2, 3. Bana azıcık olsa da sarılsan olur mu?" diye sordu kirpi. "Şarkımı söyledikten sonra belki sarılabilirim" dedi saksağan. "Çok uzun bir şarkıdır" diye ekledi. "Neden kimse bana sarılmıyor?" diye sordu kirpi. "Bütün o dikenlerinle sana sarılmak biraz zor olabilir" diye cevap verdi baykuş. "Ancak merak etme, herkes için birileri vardır." "Şimdi daha da üzüldüm" dedi kirpi. "Sarılmak için birini bulabilecek miyim?" İşte o an. İkisi karşılaştı. İşte o an. Birbirlerine sarıldılar. Bir kucaklaşma ne kadar mutlu edebilirse, iki kişi ne kadar mutlu olabilirse. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere.